Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Hotel Owner Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son bölüme geldiğimizi düşünüyorum. Sevgili dostlar, yeni otelimize geçeceğiz. Yeni otelimizi gözetleyeceğiz. Yeni otelimize bakacağız. Bakalım başımıza neler gelecek yeni otelde. Şimdi yeni otelimiz için paramız varmış. Hemen gidelim abi. Bu arada bunu yapmak için bayağı uğraştım dostlar. Ee, bir Bir saat kadar bir para biriktirme muhabbeti oldu <laughs> diyebiliriz. Şimdi yüz kayma hazırladım abi. Tamam mı? yirmi, on altı odamız vardı. dokuz oda daha eklenecek. yirmi beş odaya çıkacağız. Çalışan sayımız artacak. Veya işte şunu görüyorsunuz değil mi? Muhteşem, muhteşem. Otel seviyesi dördü açtınız. Tebrikler. Rica ederim bebeğim. Otel Maxi tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Peki asistanlara bir gelelim hemen. Şu hammalı almamıştım bir tek. Onu da almış olayım. Başka da alacağım biri yok sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere. Ee, kaç paramız var? Az, çok az paramız varmış. yetmiş beş bin.
Sardı olur. Oy dumanlar dumanlar.
Dayım ne güzel söylüyor. Bu arada bu dayıya bir güncelleme gelmiş.
Bahçe duvar
Bu değil.
ne Leyla ne
Bu değil.
bir yudum mutluluğa bir ömür.
Bu var. Bu vardı zaten. Zeki Müren'in Dargın Ayrılmayalım. Biz bu şarkıyı genelde Metin Akpınar'dan dinlemişizdir. Dolaştım üzgün üzgün. Başka ne var?
Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum.
Üzerine vurtulum. Ölem sayarsa desin, kız ben sana hayranım.
Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Gö
Hayranım değil miydi ya? Vurgunum muymuş?
Bahçe duvar.
Dayıya da işte böyle güncellemeler gelmiş. Şimdi istatistiğimiz var dostlar. Bir şöyle her birinden birer tane bırakıyorum. Mizah hariç hepsine bir öpücük kondurdum. Ee, bütün çalışma arkadaşlarımızı aldık. Hatta personel olmadığı için bir tane daha ekstra personel alamıyoruz. Öyle de bir durumumuz var. Odaların durumu bu dostlar. Açılmayan odalarımız var tabii. Onları da şimdi şöyle izninizle bir açalım.
Ben bu odaları çok değiştirmeyi de düşünmüyorum açıkçası ama sizler değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Biz artık kendi içimizde son bölüme gelmiş bulunmaktayız sevgili dostlar. Artık son bölümdeyiz bizim için. Otelimizi gelin biraz gezelim bu arada. Ama oteli gezmeden önce her otele bıraktığım gibi bu otele de babamın resmini bırakacağım. Zoruna gidenin borusuna gitsin diyerekten nereye asacağım peki? Hah, şöyle baş köşeye. Yakış, yakıştığı yere.
Leyla ne Mecnun'un bir
Tamamdır. Hadi bakalım. Vay, göklerde kartal gibiyim ha. Peki biz ee, bir tane arkadaş edinebiliyor muyuz?
May I have a Coke?
Gider alırsın. Şimdi otel değiştiği için sürekli bir uyarı gelecek böyle. Dostlar, ee, ben şeyi de çok isterdim. E, onu bulamadım gerçi. Var mı öyle bir şey bilmiyorum da. Çalışanların kıyafetleriyle ilgili hani bir bir şeyler isterdim açıkçası. Şöyle bir düzenleme, bir giyim, kuşam. Yok, onunla ilgili hiçbir şey yok abi. Çapul, çapulcu geldik, çapulcu gideceğiz. <laughs> Dur. Ama havuzumuz güzel. Atlayabiliyor muyum? Yine atlayamıyorum arkadaş. Bak bak bak. Akvaryum var bak burada. Aqua var.
Thank you.
Görüyor musun? Bak. Helal yavrum benim. Tabii buradaki fiyatları arttıracağız dostlar. Şurada bir oyunun başında bir manitamız vardı sarışın, hatırlarsınız. Rüyamızda görmüştük. Rüyamızı gerçekleştirdik ama manitamız yok. Manitasız gerçekleştirdik. Bir manitamız olsaydı keşke diyoruz. Gerçi benim manita olsa olsa bizim resepsiyon olur herhalde. Bir tek sarışın o vardı <laughs> karakter olarak.
May I have a soda?
Karakter olarak bir tek o vardı. Odalar inşa edilebilir diyor. Daha tabii paramız yetmediği için. Ama şöyle bir şey yapabiliriz ya. Nasıl olsa sondayız. Ver abi parayı. Ee, odalar. Şişeler. Gel abi. Şunu yükle. Güzel. Şunu hemen yükle.
Güzel. Bu, bu kadar lüks bir otelimiz var. Odamız ne yazık ki altı yüz doksan üç dolardan. Biz uygun büyük otellerdeniz. Ya bunu değiştiririz sonra da zaten iyi para kazanıyoruz. on altı oda-, odadayken de iyi para kazanıyorduk. O yüzden çok bir sakıncası yok bence. Oldu mu abi? on numara beş yıldız. Bu arada V I P'lerin birçoğunu ben davet ettim. Ee, şeydeyken. Diğer oteldeyken. Burada da tabii ki yeni otelimizin şeyleri açıldı. Hemen davet gönderiyorum kendilerine. Geleceklere. Bunlar da gelsinler. Güzel bir reklamımız olsun. Bizi bir pohpohlasınlar. yirmi bir odaya çıktık.
Lemonade, please.
Peki bir şey diyeceğim şimdi. İstatistik. Miza vermemiştim. Al ikisini de miza verdim. İkisini de miza verdim abi. Kredi borcumuz var bu arada. <laughs> Haberiniz olsun. yetmiş beşe yüz öderiz artık. Oyundaki tek sarışın sensin. Hayalimdeki kız sen misin? Hiçbir şey yapamıyorum sana. Aa, radyo var burada. Dur bakayım. Aman abi çalmasın. Çok sıkıntı yaşıyorum zaten onunla ilgili. Aman çalmasın. Evet, otelimiz çok güzel olmuş yalnız. Harbi çok güzel otelimiz. Bak, pansiyondan başlayıp buraya kadar yükselen ender insanlardan bir tanesi olduk. Asansörü kullanabiliyor muyuz? Tüh be.
Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim?
Sensiz ne haldeyim bilecek misin?
May I have a lemonade?
<laughs> Dayı var ya, bitiriyor beni ya. Evet, bayağı otelimiz var. on numara beş yıldız, yemin ediyorum. Bir de şunu atlayabilsem. Sağda solda bir tane ab- abla bulursam şey diyecektim de. Ya merhabalar. Gelin beraber. Aa bir dakika, şeyleri açmadık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aman arkadaşlar. Bunları niye hatırlatmıyorsunuz? Lüks restoran açtık. Evet. Bunu açtık. Güvenlik, fitness. Güzel fitness'ı da açtık. Ulan bunları unutmuştum ben.
Çok iyi. Bir tek kasino açamıyoruz dostlar. Kasinoyu da açabilseydik iyiydi. Beach'i falan açtığımız için şu an havuzu, beach'i, fitness açtığımız için şey saydırıyor. Steam. Oy benim abim gelmiş diyor. Yapıştırıyor. Kanka yok. Fitness öğretmeni falan, sahil güvenlik, mahil güvenlik hiçbir şey yapamıyoruz.
Thanks. Please.
Nasıl ama?
May I have a sandwich?
Sandviç isteyen ablamız var. Sandviç diyor. Sandviç. Sanki bir gün çıkıp gidecek misin?
May I have a lemonade? May I have a lemonade?
Ablam, ee, buranın sahibiyim. Bir
May I have a orange juice?
May I have a
muhabbetimiz bu kadar oluyor abi.
May I have a soda?
<laughs>
Coke?
Vallahi muhabbetimiz bu kadar. Restoranta bakalım bir de.
Thank you. Lemonade. Please.
Güzel ama ya. Çok iyi baksana. Allah. Şu güzelliğe bak. Gene başladı uyumaya. Şimdi uyumaya başladı ama şey muhabbeti var abi. Onu nasıl yapacağız? on bir tane odamız var daha kiralanmayan. Kanka bunları yetiştiriyorsun inşallah. Her şey açık mı? Tamam. Ördek mördek geldi. Ördeğimiz yoktu zaten bir tek. O da gelmiş oldu. Sushi'yi diğer otelde de yapıyorduk dostlar. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Aa. Aa, merhabalar. Var mı bir sıkıntın? Teşekkürler. Bunu aklımda tutacağım dedim.
May I have a Coke?
Bak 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 şu güzelliğe bak. Havuz, deniz. Mükemmel. Bu arada gel, burada buna benzer bir yer var bu arada. Gerçekten benziyor. Yani restoran alanının olduğu yer de benziyor, öyle diyeyim. Şuradaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Havada uçuyor. Bahçe duvarından açtı.
May I have a lemonade?
Bu ne lan? Yapımcı. Yapımcı. Bu ne lan? Günleri nasıl geçiyor? Bunu duyuyorum, üzüldüm. Hayır.
Oğlum tavuğu yirmi kişi yiyormuş gibi.
May I have a soda?
Tavuk adamı yiyormuş gibi görünüyordu.
Thank you. Please.
Ben gidiyorum yatmaya ya. Çok yapılacak bir şey kalmadı zaten. Az önce bir algılamadı ha. Eyvah dedim. Heh, şunlar gelsin abi. Gelsinler, bugün onur listesi ne alacağım onları. Onur listesinin sevgili sahipleri.
Çare bulmuş
Bu ne lan? Aa, otomatik yenileceklerdir diyor. Hem aşçı hem şey.
May I have a soda?
Garson. Tamam. Yenilesinler abi, sıkıntı yok. Şimdi gerçekten buraya alabileceğimiz biri yok mu? Yok. Hizmetlerde var mı sıkıntı? Şu kasinoda olsaydı çok iyi olurdu. Oyunun artık ilerleyen bölümlerde. Diyelim. Bak, eski otelin, yeni otelin ama üçüncü oteli çekmemişiz. Üçüncü oteli de çekseydik iyiydi. Bir de dördüncüsü çekerdik. Oh tamam.
gözümden yaşlarım.
Dayı sıkıldım ya, başka bir şey yok mu?
Bir yudum.
Dolaştım üzgün üzgün.
Thank you. Please.
Hocam hoş geldin. Nasılsın? Hemen gel, hemen gel. V I P'ler geliyor. Kızım hazırlıklı ol. Bunlar değerli ender abilerimiz. Gel abi. Bir V I P'm daha geliyor. Bu da son olması lazım zaten. Dayıoğlu hoş geldin. Buyur geç. Tamam, bu da sondu zaten herhalde.
May I have a Coke?
May have a coke. Borcu nasıl kapatabiliyoruz? Diğerlerini sen halledersin. Ben biraz şöyle sahile gideyim. Abi yapılacak bir şey kalmayınca çok sıkılıyor insan ya.
Coke, please.
May I have a soda?
Sandwich, please.
May I have a lemonade? Thanks.
Meyava Lemonade.
Soda, please.
Dostlar burada kalalım. Zaten çok fazla yapılacak bir şey de kalmadı. Ee, ben yine de şu otelin bir fotoğrafını çekmek istiyorum tabii ki. Sizlerle beraber. Hayalimizin gerçekleştirdiğimiz fotoğraflar bunlar. Umarım
Soda, please. May I have a lemonade?
oyun biraz daha gelişir. Ee, biz çok boşta kalıyoruz. En azından şu boşluğu giderecek bir şeylerin olması lazım diye düşünüyorum.
May I have a soda?
Ölmüş mü sen daha iyi? Burada bayağı kumsal musal cart curt.
May I have a
İyi hadi bakalım. Oyuna başladığımız yere, oyuna burada başlamıştık. İlk burada ara sahneyi görmüştük. Ve artık burada da bitiriyoruz sevgili dostlar. Çok güzel bir seri oldu bence. Ee, yapımcının, yapımcıların eline emeğine sağlık. Ee, bazı sıkıntılar vardı ama çok göze çarpıyor muydu? Bazıları çarpıyordu, bazıları çarpmıyordu. Biraz daha gelişirse bence çok güzel yerlere gelir. Ee, özellikle üçüncü otelden sonra boş durma durumumuz çok fazla olmaya başladı. Aslında ona fazla bir iki tane etk- etkinlik ek- eklesek, birkaç görev eklesek bizi de uğraştıracak. Güzel olur diye düşünüyorum. Ya çalışanların haricinde bu arada. Güzel olur diye düşünüyorum. Biz üçüncü otelden sonra çok boşta kaldık. Hatta bir ara çok sıkıldık. Yalan değil. Dördüncü otelde bayağı boşaldık. <laughs> Ama manzaramız çok güzel. Manzaramız on numara. Dostlar, seriyi bu zamana kadar izleyip takdir ettiyseniz, oyunu da beğendiyseniz, benim anlatım tarzımı, oynayış tarzımı da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere.